Merhaba arkadaşlar, ben Metin. Oyumix kanalının ilk videosu olacak bu. Bu videoda sizlere PANZOID diye bir site var. Hepiniz biliyorsunuzdur zaten. Biraz amatörüm bu video çekmelerde bu arada. Neyse. Burada kendi intronuzu yapmak için taktikler vereceğim size. Neyse, haydi başlayalım. Evet, geldik arkadaşlar. Şimdi ilk olarak yazımızı ekliyoruz. Buraya Oyumix yazalım. Hatta bütün harf büyük yazalım. Tamam. Sonra bundan çıkıp particle'lara tıklıyoruz arkadaşlar. Böyle güzel arka planlar vardır. Ben genellikle kendi particle'ınızı bazen yapmayı öneririm, bazen yapmayı önermem. Ama böyle güzel particle çıkarsa oynamayın derim yani bu particle'la. Şuradan şuna tıklayıp değiştirebilirsiniz. Oo, bir dakika. O zaman şunu silip şöyle güzel bir şey yapabiliriz mesela. Bunu sonra siyah yapalım. Siyah dedim, neden böyle? Veya şöyle yapabiliriz. Şunları sayı zaten az bir sayısı var. Ben iyice azaltayım. Hmm, ben beyaz yapalım derim yine bu. Hayır hayır. <sighs> Sesim az geliyor olabilir. Boğazım biraz kötü. Böyle iyi. Geriye götürebiliriz. Hmm. Sonra particle'a gelip buradan time değil de hızını seçiyoruz. Speed sıfır. Speed de sıfır. Time de sıfır. Bakalım, yok, çok fena oldu. Bu particle iyi değil demek ki.
Neyse bu olsun işte. Çünkü bu daha bunun partları olacak böyle arkadaşlar. Kamerada gözükmüyorsam o biraz sorun olabilir. Neyse. Şimdi geldik ikinci aşamaya. Animasyonla yazı nasıl hareket ettirilir? Ama ilk önce şarkıyı koymamız lazım. Şarkıyı seçelim direkt. Ner hmm, bir tane şu Lucas Loco'yu seçelim. Ya da bu olsun diyorum. elli yedinci saniyelerde bakıyoruz. Biraz sesi kısalım. Tamam. Benim de sesim azaldıysa özür dilerim ama yapmam lazım. Neyse. Ne neyse. Tam iyi zamanında durduruyoruz. Ve buraya rotation ekliyoruz. Ama altı ile başlamakta hata olur. iki diyoruz. bir yapanlar da var ama bir çok kısa sürüyor. Sonra burada gittikçe indiğini göreceksiniz. Tam bu anda daha çok inecek. O sorunu da yakında göstereceğim size. Birkaç part sonra falan. İkişer ikişer arttırıyoruz arkadaşlar. Şu on dörde kadar getirelim. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi daha iyi bir efekt eklemek için burada pozisyon ekle diyoruz.
yirmi dokuz nokta yirmi yedi. Kafam kaşınıyor. Neyse. Sonra yine bir tane otuz bir nokta yirmi yedi. Hatta pozisyonları şöyle de yapabiliriz. Bu pek hoşunuza gitmez. Diğer YouTube'a da atacaksınız. Kesinlikle kullanmayın derim bunu. Ama şunu kullanabilirsiniz. iki mi yaptım? sıfır olması lazım. Tamam. Böyle şimdi tam zamanda yine. Sonra tam bu sırada zaten artı dediğinizde gelir on iki deyin. Sonra on deyin. İsterseniz siz üçer üçer, dörder dörder de yapabilirsiniz ama öyle pek güzel olacağını sanmıyorum. Mert geçtim bu arada, bilmiyorum. altı diyoruz. Arkadaşlar videoda dediğim gibi biraz amatör bir YouTuber'ım. O yüzden <laughs> evet, çok profesyonel şeyler yapamıyorum. Tamam. Bu sefer eksi iki diyoruz. Eksi iki. Eksi dört. Sonradan eksi dörtten sonra böyle ani hareketler yapmasını istiyorsanız eksi sekize çeviriyorsunuz direkt. Sonra da eksi on dört yapıyorsunuz. Sonra bunları geri sarıyorsunuz. Ay.
dört diyoruz. Eksi iki diyoruz. Ve sıfır diyoruz. Ya durduramıyorum. F X kısmına geldik. Ben şu anlık duplicate diyeceğim. Duplicate bu işe yarıyor. Şu anlık off diyoruz. Artı diyoruz. on yapıyoruz. Burada düzgün intro geliyor. Tam bu sırada böyle oluyor. Mert geldi bu arada. Çizimix kanalının sahibi.
Merhaba. Ben de bir, öyle bir video yapacağım. İkinci partı belki ben çekerim. Ben daha iyi yapıyorum çünkü. Metin efektlerde iyi sen.
altı diyoruz. Şuraya üç kal.
Ben de Metin seyircisi olayım bari.
Hı. Çizim yapıyor bu arada Mert.
Hı hı, yapmıyorum. Sadece eski bir çizimimi gölgesi önü yapıyorum ya. Tam yaymamışım, yayıyorum işte.
Neyse şöyle efekt yapıyoruz.
Neyse videodan sonra çizerim.
Sonra indiriyoruz. on iki diyoruz. dokuz diyoruz. Sonra altı diyoruz. Şu ses çıkarmasam Mert.
Tamam.
Ve yine artı diyoruz. Ve bunu sıfır yapıyoruz. Sıfır demişim. Bir yapıyoruz. Dedem kamera. Dedem geldi neyse. Arkadaşlar geldi şu anlık. Biliyorum pek profesyonel olmadım. Son bir de arka plan mı eklesek? Hmm. Bence bu kadar olsun diyorum. Add object deyip bir tane daha particle ekleriz. Şöyle. Tamam. Böyle güzel oldu bence. Ha, çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar oldu. Yeni partlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.